Herkese merhaba arkadaşlar, Medyanın sesi olarak sizleri son dakika haberlerini getirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce sizler de sıkı bir Survivor All Star takipçisiyseniz kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Survivor'da gerçekten olağanüstü şeyler gerçekleşiyor. Öncelikle sizler de e, bugün elenen ismi tahmin edenlerdenseniz tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki bir kişi bugün veda edecek ve veda eden isim gerçekten bizleri de şok etti. Çünkü saatler öncesinden bazen bu bilgiler sızdırılabiliyor ve sızan bilgiler sosyal medyada paylaşılıyor arkadaşlar. Tabii ki bu bilgiler nereden geliyor diyecek soracak olursanız arkadaşlar, sosyal medyada biliyorsunuz ki çalışanlar tarafından bazen bilgiler sızdırılabiliyor ve bunları istinaden zaten sizlere söylüyorum ben bunları. Ee, arkadaşlar maalesef Yağmur'a veda ettik. Yağmur All Star macerasını sonlandırdı, bitirdi. Hani e, sizler de ben zaten tahmin ediyordum diyenlerdenseniz yorumlara gelin, tahminlerinizi söyleyin. Ben bunu tahmin ediyordum veya ben bunun gideceğini zannediyordum diyerek de bir tartışmaya katılın arkadaşlar, hep beraber sohbet etmiş oluruz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla arkadaşlar.